Selamlar beyler bayanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rise of Athena oynayacağız. Play'n Go'nun bir diğer oyunu. Daha önceden tekrardan oynamadığımız bir oyun abi. Biraz Divine Fortune'ı andırdı bana nedense ama bakalım. Şu paraların üzerinde çarpanlar marpanlar oluyormuş. Yani bunlar bir nevi wild'ların üzerinde belli bir çarpanlar var. Kaça kadar? 5'e kadar çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şu kuşçuklar da free spin sembollerimiz abi. 3 tane kuşçuk bekliyoruz. Daha sonrasında free spin'e gireceğiz. Daha önceden oynamadığım bir oyun. İnşallah biraz güzel ödeme yapar. Bakiyemiz de çok yok çünkü. Aha 600 lira verdi lan. Aa deliye bak. Güzel güzel. Öde sen. Sen yeter ki öde canım. Bir de bize free spin verirsen tadından yenmez. Ağzını yüzünü yerim senin işte o zaman. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya bir like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sizler için Telegram adresimi de aşağıya bırakıyorum. Telegram kanalımıza da katılabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sorun teşkil etmez benim için. Yani gelin buyurun misafirim, onu bekliyorum. Onun dışında sizlere tavsiye ettiğim siteleri de yorum kısmına sabitliyorum. Oradan güvenli girişlerinizi yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Hıçkırık tuttu lan. Ay. Şimdi 5000 liralık bakiyemiz vardı. 5000 liralık bakiyemizi 50 liralık spinlerle çevireceğiz. Dediğim gibi minimum çıkmamız gereken minimum yer bak. Minimum 7500 görmemiz gerekiyor. 7300, 7400 görürsek bilmiyorum <laughs> vallahi belki düşünürüm bugünden sonra abi yani 100 liranın 200 liranın lafını büyük yaparım. Çünkü bugün çok berbat bugün. Yani selamünaleyküm, nereye elimizi atsak ayağımızı atsak bir batış söz konusu. O yüzden abi bugün 3'ün 5'in lafı yapılır. Böyle günlerde dikkatli olun. Siz olun abi. Yani mantıklı oynayın. Bazen bazı günler hiçbir şey vermiyor. Yani o yüzden bu tarz günlerde biraz dikkat etmenizde fayda var. Şimdi 3 tane scatter gelmedi hala. Bir free spin'i merak etmedim değil açıkçası oyunun. Scatter'la wild'lar sticky mitiki bir şeyler oluyormuş. Yapışkan bayağı olarak kalıyormuş sanırım. Yani inşallah öyledir. Öyleyse eğer çok güzel olur. İyi. İkili geldi Şero. Haydi oğlum, çok zorlama bizi, çok uğraştırma bizi ya. Rica ederim senden. Ne kadar kibar konuşuyorum, ne kadar nazik konuşuyorum sana. Aslında bu tarz oyunların çok fazla zorlamaması da lazım. Çünkü çok fazla aksiyonu yok oyunun. Yani dümdüz oyun yani, gireceksin free spin'e, kazandıracaksın, çıkacağız. Neyse şu spin'i bir versin de ondan sonra bir bakacağız abi neler olup neler biteceğine.
İkili geldi yine ya. Şero. Şuradan şöyle bakalım. 3 tanesi 50x 12 free spin özelliği veriyor. Wild Timer çarpanları bitene kadar yapışkandır. Çarpanları bitene kadar yapışkandır. Free spin içerisinde. Bak bu güzel hareket. Bu güzel hareket abi. Çarpanları bitene kadar yapışkanmış. Full sticky değil yani. <clears throat> Ulan oğlum ikili ikili yemin ediyorum sabahtan beri harbiden artık ağlamak istiyorum ya. Alo kendine gel. Açıl susam. 3x güzel. Acaba şey mi? Çarpanları bitene kadar bir de free spin'den saymıyor mu? Öyle bir oyun daha vardı. Acaba bu o mu? O oyunsa çok güzel. Ama bizim için şu anda hiçbir önemi yok bunun çünkü free spin'e giremiyoruz. <clears throat> Artık yemin ediyorum uyuyacağım bak. Burada böyle uyuyacağım bu şekilde ya. Ay. Zorlandım yemin ediyorum, darlandım, zorlandım her şey. <laughs> Yemin ediyorum var ya tam böyle kızıp kapatıyordum gidiyordum ya. Oh son spinlerde çok güzel oldu. 570 bir wild'ımız kaldı. Burada 2 kaldı. Güzel. Yo hepsini sayıyor. Bütün wild'ları sayıyor abi. O bir tık iyi değilmiş ya. Saymasa free spin'den çok güzel olurdu da. Çünkü atmıyor da it. Aslar var. Güzel. Bak burası güzel saydı da.
3x iyisin, hoşsun. Şu gelmiyor mu böyle? Ne aldık? 2500 aldık. Olur. Olur abi, kabul edilir. Çok fazla bir şey vermedi ya nedense. Hadi bakalım, bir tane daha girebilirsek çok güzel olur. Şöyle 75'e çekeceğim bu sefer. Çeker çekmez de girdin ya. Beni biraz ümitlendirdin ya. Hadi bakalım ne olacak. Oo, oo bu güzel. <laughs> 4900 gayet iyi. Hadi oğlum, ikisi de bir spin daha kalıyor. Nice. Bu da iyi. 2100 çarpanları düştü çünkü. Aa, burada da white'lar var. Oraya da gelmiş onlar. Bunu da unutmuşuz burada. Gayet iyi. Ulan hedefimize ulaştık. 10.000'e çıktık. Tam istediğim olaydı bu benim. Tadından yenmez. Yemin ediyorum çok iyi ya. Sevinemiyorum bile çünkü bugün harbiden o kadar kötü bir gün ki benim için. Anlatamam yani size beyler. Yani bugün böyle bu şekilde kazanabilmiş olmak gurur verici benim için, yemin ediyorum ya. Bitti. 9000 lira verdi. 11.800 lira. Tertemiz abi. Oh, son spinde yemin ediyorum nerelerden döndük yine ya. Aha, bir kere daha girdi. Vallahi tam bitiriyordum artık. Vallahi tam bitiriyordum artık. Güzel. Bu sefer hızlıyı bozmayacağım. Hızlıyı bozmayacağım abi bu sefer. 3x var, güzel. Oraya da 3x gitti de uzak yere gittim be güzelim. 870 verdi. Oh oh. Oh, öde. Öde. Öde bir şeyler daha öde. Boku niye diyeyim. Buradan böyle saymıyor mu? Aha. 900 lira. Gayet iyi. 2500 lira daha verdi. 13.000 14.000'e çıktık. İşte bak, size bahsettiğim olay buydu aslında. Hızlı free spin'e girmesi gerekiyor. Çünkü oyun biraz saçma. Yani saçma derken kolay oyun. Ama dediğim gibi çabuk ödeme yapması gereken de bir oyun. Action yok çünkü. Normalde diğer Playing oyunlarında action olur. Neyse neyse. Mükemmel bir katlama oldu. Çok hoşuma gitti. Kasayı 7500 yapmaya çalışırken 13.500 yaptık. Bu kar cebe yakışır beyler. Burada bırakıyorum. Benden bu kadar, videodan bu kadar. Rise of Athena ile karşınızdaydık. Kanalımıza abone olup videoya bir like atmayı unutmayın. Ve sizlere tavsiye ettiğim siteleri de yorum kısmına sabitliyorum. Oradan güvenli girişlerinizi yapıp oynayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar arkadaşlar. Bay bay.